Arkadaşlar, bugün
Arkadaşlar, bugün Derin Su ile beraberiz. Derin Su benim bir tane arkadaşım. Yanında şey ama onun anneannesi yaşıyor. Şey işte bugün onunla beraber deney yapıyoruz.
cız.
Sirke, boş şişe, karbonat, balon
Balon ve karışık.
ve çay kaşığı.
Tek bir tane şeyim var. Onu da üstüne koyacağım.
Ay.
Evet, şimdi balonumuzu şöyle açalım. Tutun bakayım.
Açıyoruz.
Ya da şu
Ay.
Ama
sandalyeyi çekin mi?
Derin Su yardım et bize.
Hı. Şimdi biraz içine dur, hayır. Karbonat koyacağız balonumuzun içine.
Gel hadi.
Dur şimdi.
Karate.
Balonu biraz ıslattığınız için karbonat orada kaldı.
Benim var ıslak ama anneannemde. Keşke getirseydik.
Neyse durun bakalım. Olur belki. Olmazsa tut bir daha aç.
Arkadaşlar biz balonu yıkadık. Derin sen de yardım et. O yüzden olmuyor. Şu kenarında sen tut.
Gel bakalım. Tamam. Dur, çok açtınız. Çok açtınız. Biraz gel aç şey yapın. Hı.
Tamam.
Tamam, bir şey olmaz, elinize değmesin. Hı. Şimdi
Şimdi
bunu böyle tut Alisa.
Derin de yandan tutsun. Derin Su şöyle. Derin Su tut sen de.
Şimdi bir dakika. Şunun kapağını açalım.
Dur ben
Ben açayım.
Hı.
açayım.
Ben açayım.
Bir dakika.
Derin sen tut, ben açayım.
Şimdi sen anneciğim birlikte.
Tamam.
Dur.
Şimdi ne yapıyoruz anne? Derin Su tutarken ben de
Hı. Derin su. Sen şişeyi tut teyzeciğim. Evet. Ha. Şişenin içine
Ay anne dur. Anne bir tane.
Döküyorum.
biraz sirke döküyoruz.
Anne biraz ondan sonra içebilir miyim sirke?
Bu o sirkeden değil anneciğim.
Ne?
Evet. Şimdi sirkeyi kenara aldık. Kapağını kapatıyoruz.
Dur. Dur Derin, yapma yapma. Derin su yap.
Şimdi sakin olun. Sakin olun.
Bakın ben de alttan tutayım.
Hı. Şimdi bunu böyle bir dakika dur, yardımcı olayım mı teyzem?
Bir ben yapayım.
Sen şu şişeyi tutun siz. Hı. Şişeyi tutun siz. Bunu geçirdik. Şimdi karbonatı böyle içine dökeceğiz.
Aa ben böyle.
Tabii işte inecek mi o var. Durun bakayım.
İniyor, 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 iniyor,
İniyor, iniyor, iniyor, iniyor,
Evet,
iniyor.
iniyor,
şimdi gözlemleyin.
Şişiyor. Şişiyor.
Tamam, bırakalım şimdi. Evet, bırak bırak bırak.
Şişiyor, şişiyor.
Gördünüz mü?
Gördük, bırak.
Geldi.
Bakın arkadaşlar.
Tamam, ellemeyin patlamasın.
Kocaman balonu o kadar bekleyelim mi? Bence bekleyelim dayım. Şimdi kaşıkta değil. Evet kaşık değil, ben tutayım.
Ellemeyin şimdi, bakalım ne kadar şişecek.
Ben kaşıkla ne yapacağım?
Kaşıkla artık bir şey yapmıyoruz. Kaşıkla karbonatı döktük.
Neden?
Şimdi bırakın kaşığı. Şimdi gözlemleyelim bakalım ne kadar şişecek. Elleme anneciğim.
Elleme patlar. Ama azaldı anne.
Bak şişiyor, yavaş yavaş şişiyor. Bir güm diye patlıyor. Ama öyle yapma.
Balonumuz yok. Evet seninkini kullanırız. Gidemeyiz yeniden. Ben geliyiz.
Hadi bakalım yavaş yavaş.
O zaman sen gel.
Hadi siz muhabbet edin o biraz şişerken. Birbirinizden bahsedin. Neler yapıyorsunuz?
Ya da biz böyle bekleyelim.
Sizi izleyen arkadaşlarınıza bir şeyler denemek, söylemek istemez misiniz?
Evet.
Mesela bu deneyden ne anladınız?
Söyleyelim. Bu deney
Sırayla konuşalım.
ilk derin su başlasın.
Tamam.
Yok. Bu
Balonu ellersek böyle bir şeyle sivri bir şey böyle tutarsak patlar, sonra da deneyimiz kaybolur.
Evet. Peki Elisa.
Evet arkadaşlar şey biliyor musun? Hem bunu ellersek hem patlayabilir de diyorsun söylediği gibi. Hem deniz tutmayabilir. Başka balonumuz da yok zaten.
Benim balonumu getirip yapamayız.
Mayıs. Acaba merak ediyor musun?
Peki sizce bu balon nasıl şişiyor?
Bizim
Böyle ben anlatayım.
içinden böyle yukarıya.
Dur. İçindeki sirke ve karbonat sayesinde bu böyle bir de şişeyi böyle taktığım için böyle böyle şişiyor.
Yukarıya hava yoluyla mı çıkıyor sirkeyle karbonat birbirine karıştığı zaman?
Evet. Evet. Evet.
Orada birer tane mandalina yemek ister misiniz?
Evet.
Bekleyelim bakalım ne kadar şişecek.
Arkadaşlar.
Mandalina koyarsanız hiç olmaz deneyim.
<laughs> Evet.
Evet.
Peki.
Arkadaşlar biz mandalina yiyoruz.
Evet, mandalinanın neye faydası var bir anlatın bakalım. Ne vitaminiydi mandalina?
Vitaminli.
Ne vitaminiydi?
Bol vitaminli.
C vitamini tam bir.
Ne?
Her yerimize C.
Gerekli.
Evet, gerekli ve ailemize C vitamini katar.
Yiyor. Ve ben çok seviyorum mandalinayı.
Ben de arkadaşlar çok seviyorum.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Biliyor musunuz?
Mandalina yaz mevsiminin meyvesi mi, kış mevsiminin meyvesi mi?
Kış, iki mevsimde.
Kuş.
Evet, kış.
Kış.
Peki mandalina'nın bir de amcası var, o kim? Tanıyorsunuz mu siz onu?
Hayır.
Tanımıyoruz.
Mandalinadan biraz daha büyük oluyor.
Portakal.
Portakal.
Portakal, evet.
Ama arkadaşlar sizin ağzına dur.
Bir de portakalın bir büyüğü var böyle, greyfurt muydu neydi?
Evet,
Greyfurt.
Siz hiç yediniz mi greyfurt?
greyfurt. Ben yemedim.
Ben yemedim.
Ben de.
Ben de yemedim herhalde, hatırlamıyorum.
Kim avokado yedi? Ben yemedim.
Ben yedim.
Ben yemedim.
Avokado yedin mi?
Yedim dedemle.
Güzel miydi?
Güzeldi.
Ben hiç yemedim.
Nasıl bir tadı var?
Güzel bir tadı.
Yani ekşimsi mi, tatlımsı mı?
Tatlı.
Peki içinde neler var?
Peki siz en çok yaz meyvelerini mi seviyorsunuz, kış meyvelerini mi?
Ben karpuzu seviyorum.
Ben azıcık yaz, azıcık kız.
Tamam. En sevdiğin meyve ne Elisa?
Kış. Yazda karpuz, burada da kışta da nar, bir de kışta hiçbir şey. Çilek bir de.
Ben de çilek.
Mandalinayı sevmiyor musunuz? Hem yiyorsunuz hem
Ben seviyorum.
Ben de seviyorum.
kullanıyorsunuz.
Az önce söyledik ya, o yüzden söylemiyoruz.
Hani yaz kış diye ayırdık ya, o yüzden sorayım dedim. Derin su ne kadar şişti balon?
Biraz. Evet, biraz.
Daha şişmiyor herhalde, bu kadar şişiyor sanırsam.
Biraz daha bekleyelim.
Bekliyoruz. Acaba biraz karıştırsak mı? Şöyle.
Anne deneyimiz bozulacak.
Deniyoruz işte. Deneyi yapa yapa öğrenilir.
Yoksa benimkini getiririz deneriz.
Evet.
Sanırsam bu kadar şişiyor arkadaşlar. O balonun da şeyinde bir kapasitesi. Ya da şöyle herhalde, ne kadar koyarsak karbonatla sirkeyi onların gücü kadar şişiyor. Şimdi biz biraz az az koyduk ya, o yüzden bu kadar şişti. Ne diyorsunuz?
Aman kargonattan çok koyduk arkadaşlar.
Demek ki sirkeyle hani 2 kaşık karbonat, birazcık sirke bu kadar şişiriyormuş.
Dur şey gösterelim.
Neyi? Kendi şişirdiğiniz balonu mu?
Arkadaşlar size meyvelerden başka bir şey göstereyim mi? Bakın benim parfümüm Elsa Anna.
Ahmet gel diyor.
Sen Elsa ile Anna'yı çok mu seviyorsun Elisa?
Evet, çok seviyorum.
Ben gideyim.
Bir de sadece Anna'sı var ki kar tanelisi.
Ben bir sıkacağım şimdi.
Dikkat et. Sen hangi çizgi film karakterini seviyorsun Derin Seninçek?
Duruyor Elsa'yı.
Duru YouTuber mı?
Evet.
Elisa sen?
Birazcık daha şiştim. Söyledim ya.
Hayır. Hani bu YouTuber'lardan söyledi ya mesela Derin Su. Sen o YouTuber kızlardan en çok hangisini seviyorsun?
Ben YouTuber kız görmedim ki.
TRT Çocuk diyorsun ya anneciğim sen. <laughs> Hayır, bu YouTube'da izlediklerinden diyorum.
He tamam.
Dur şunu
Senin sevmediğin kızı Rukiye'yi.
Rukiye. <laughs>
Bakın arkadaşlar.
O da video çekiyor.
Burada da paralarımız var. Evet, anneannemin kumbesi. Benim de pembesi var.
Evet, kumbalarımıza para biriktirelim değil mi?
Evet, anneanneminkinde bir tane vardı.
Evet, neyse.
Ben ona para verdim.
Şimdi konumuzun çok dışına çıktık. Şimdi bu evet tamam.
Çok büyüyor, büyüyor.
Böyle yavaş yavaş sanırsam yavaş yavaş büyüyor bu. Deneyimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Böyle bir su şişesinin içine.
Biraz daha büyük arkadaşlar, biraz daha büyürse ben onu size göstereceğim hemen.
Tamam, şimdi arkadaşlarımıza bir hoşça kalın deyin.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye. Bye bye.
Bize ne yapmayı unutmasınlar.
Like atmayı unutmayın.
Olmayı
Bir de
Abone olmayı unutmayın.
olmayı unutmayın.
Bye bye.